Merhaba, Melisa firmasında hem Kutay hem de Ali Bey'le beraberiz. Bize hem firmanız hakkında hem yeni koleksiyon ve yeni ürünleriniz hakkında biraz bahseder misiniz?
1950'den beri oluşan bir firmayız. Ben dördüncü kuşak oluyorum artık. Babadan oğula geçen bir nesiliz. Bu sene koleksiyon olarak daha çok dijital ağırlıklı koleksiyonlar çalışmaktayız. Zaten dünyadaki su sıkıntısından da dolayı artık daha çok dijital desenlere ağırlık göstermekte ve dijital desen basılmakta şu an.
Koleksiyonlarınızdan bize biraz bahseder misiniz?
Her sene koleksiyonlarımız değişiyor. Farkındalık yaratmak için çaba harcıyoruz. Yeni ürünler, her bölgenin yeni yeni desenlerini yapmaya gayret ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Sektöründe en büyük maliyet kalemi nedir?
Enerji maliyetleri, işçilik maliyetleri, bunları da sayabiliriz. Bunun dışında da fuar çalışmalarımız, yurt dışı çalışmalarımız, daha da bunu bir devlet desteğinin fazla olmasını bekliyoruz.
Bugün Denizli'de Konkordoto'nun arttığını duyuyoruz. Bunun sebepleri nelerdir?
Bunun sebebi devletimizin çıkarmış olduğu kanunlar hep firmaların yararına. Örneğin Konkordato, firmaların gelir gider dengesinden dolayı firmaları banka ya da diğer borçlara mecbur bırakmadan bu işi düzeltme olayı. Ama son günlerde yapılan işlere bakıyorum ben. Konkordoto'lar daha çok bankaları dolandırmaya, buna alet olan mali müşavirler, avukatlar, bunu daha da titizlikle incelemelerini istiyorum ben. Zor şartlarda farkındalık yaratmak için yeni ürünler yapmaya gayret ediyoruz. Müşterinin talebine göre hareket ediyoruz.